Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere Adana, Osmaniye, Kahramanmaraş ve Gaziantep civarlarında yaygın olan bir lezzeti anlatacağım. Bu lezzet nedir? Bu lezzet koruk terletmesi. Üzüm meyveleri henüz olgunlaşmamışken biz bunlara koruk deriz. Farklı yörelerde farklı isimler verilebilir. Bu koruklar özel bir işlemden geçirilerek koruk terletmesi yapılır ve bu mevsimde severek tüketilir. Şimdi dama çıkıp üzüm haymamızdan terletmeye uygun haldeki koruklardan bir salkım seçip geleceğiz ve koruk terletmesi işlemine başlayacağız. Evet, dama geldik. Damda terleme yapacak üzüm salkımları seçeceğiz ve koruk olan salkımlardan birkaç tane alıp terleme yapacağım. İnşallah afiyetle de tüketeceğiz. Görüyorsunuz koruk durumu. Burada olgunlaşmaya başlayanlar var. Bunlardan artık terleme olmaz. Terleme olacaklar. Bunlar koruk olanlar. Evet arkadaşlar, damda haymamızda koruklarımızı, olgunlaşmaya başlamış üzümlerimizi gördünüz. Ve şu ölçekte bir salkım bize yetecek. Bu salkımdan koruk terletmesi yapacağız. İlk önce bir kap içerisinde salkım halde koruklarımızı yıkayacağız. Çünkü tıhlar arasında böcekler, örümcekler olabilir. Biz her bir üzüm tanesine tıh deriz. Kahramanmaraş dolaylarında teh derler. Farklı yörelerde farklı isimler verilebilir. Bu bir süre bunun içinde bekledikten sonra tıhlama işlemine geçeceğiz. Başka bir su dolu kap içerisine tek tek tıhlayacağız. Ve bunun içerisinde de bir süre yıkandıktan sonra suyunu süzüp terletme işlemine geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bir salkım koruk tek tek tıhlandı ve su dolu kaba aktarıldı. Şimdi burada da biraz yıkayacağız ve ardından bir süzgeç yardımıyla tıhlarımızı tek tek süzeceğiz. Burada tıhlar üzerinde çok fazla su kalmamasına dikkat edeceğiz. Çünkü biraz sonra bu korukların şu sap kısmındaki açıklıklardan terleme meydana gelecek ve böylece koruk terletmiş olacağız. Onun için kurutmamız şart. Evet, şimdi bir süre bunun kurumasını bekleyeceğiz. Ardından terletme işlemine geçeceğiz. Şimdi bir kavanoz içerisine bu üzüm tıhlarımızı tek tek yerleştiriyoruz.
Bu kadar yeterli. Bu kadar koruğumuz kaldı. Bu korukları eklemeyeceğim çünkü biraz boşluk kalacak ki terletme işlemini daha rahat gerçekleştirebilelim. Şimdi terletme için kullanılacak malzemeleri sayıyorum. Malzemelerimiz burada. Bu miktardaki koruk için 2 çay kaşığı tuz atıyorum. Çünkü terlemeyi tuz sağlayacak. Biz çocukken sadece tuzla yapıyorduk bunu ama Antep ve Maraş yörelerini de gezmeye başlayınca bu lezzeti orada da tatma imkanım oldu. Ve özellikle o bölgelerde çok fazla acı olmayan kırmızı toz biber yarım çay kaşığı kadar ekliyorum. Ve yine yarım çay kaşığı kadar kuru nane ekliyorum. Ve kavanozumuzun ağzını kapatıyoruz. Ve terletme işlemini başlatıyoruz. Şu şekilde yavaş yavaş sallıyoruz. Çok hızlı salladığımızda koruk taneleri ezilir. Ezilmesini istemiyoruz. O koruklar diriliğini koruması gerekiyor. Bu şekilde yavaş yavaş yaklaşık 2 dakika kadar sallamamız gerekecek. Evet arkadaşlar, bu kadar terletme yeterli. Şimdi şu şekilde bir sunum tabağı hazırlıyoruz ve terlemiş olan koruklarımızı tabağımıza döküyoruz. Bu lezzet ağız sulandıran, diş kamaştıran bir lezzet. Ve şu şekilde ikişer tıh, üçer tıh alıp afiyetle tüketiyoruz. Tabii ben sizin karşınızda bunun tadına bakmayacağım. Şu an yaparken, hazırlarken bile benim de dişlerim kamaştı. Benim de ağzım sulandı. Umarım deneme fırsatı bulursunuz. Ve bu tarifin tadına, bu lezzete siz de ulaşırsınız. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.